Merhaba arkadaşlar, bir HTML dersinde hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz div ve spanlar. Nedir bu div ve spanlar? Web sitesinde, yani bu HTML'de en çok görecek olduklarımızdan iki tanesi. Hemen örnekle gösterelim. Hatta şunu şöyle bir tık büyüteyim. Şöyle görmedi. Div ve span <clears throat> hemen biraz da örnekle şu açıklayalım. Div. Şöyle div yazayım. Şu altta da bir tane de span yazayım. Orada span diye bir hemen name'ini vereyim. Bakın şu an oluştu. Şu an baktığımızda buna sadece gözüken iki tane element gözüküyor, değil mi? Bu aslında bir önceki derste ben blok ve inline elementini anlatmıştım, değil mi? Bu elementlerdekine benziyor. Hemen şu ögeyi inceliyoruz. Buraya baktığımızda yine burası mavi olacak bir şekilde. Şu çok özür dilerim. <clears throat> Devam edeyim. Şimdi örnekte baktığımız gibi üstüne geldiğimizde bakın. Bu gözüken nedir? Bu gene sayfa %100 kaplamış. Bu blok bir elemandır. Bu blok elemansa aşağıdaki span ise inline bir elemandır. Zaten inline ne demek olduğunu biliyorsunuz ki sadece verilen yere kaplar. Yani sadece içine ne kadar öge verirse o kadar kaplar. Şimdi ben bunu <clears throat> buradaki şimdi yukarıdaki biliyorsunuz yukarıdaki blok. Ben bu aşağıdaki inline'ı bir örnekle açıklayacağım. Hemen şimdi direkt olarak böyle yan yana koyarsak, mesela örnek veriyorum, yan yana koyduğumuzda bu yan yana gelecek. Biz farklı bir örnekle açıklayacağız. Hemen mesela ben burada diyeyim ki işte ne yapacağım? Mesela işte bir H1 alayım. Lorem 5 diyeyim. Bakın açtığımızda şu an geldi. Ben istiyorum ki şu sadece şu Ahmet yerine, pardon, şu dolar kelimesini ben bir stil mesela bir span atamak istiyorum, değil mi? Şu an atadık, değil mi? Ben şu yukarıya bir saniye. Aynen. Tam şu an atadım. Şu an için geldi mi? Geldi. Tamamdır. Ben burada istiyorum ki şu H1'in içindeki içinde şu an CSS şu an sildi kendime. Ben sadece belirli bir örnek için yapacağım. Ben şu an bunun border'ına bir piksel solid Blue yapacağım. Bakın şu an etkiyi görün. Gördünüz mü? Tak olarak içine span verdiğimizde span böyle duruyor arkadaşlar. Yani size bu bir önceki derste blokta inline anlattığımdaki olay da böyle bir şey. Bu divde span da aynı. Ama bu divde spanları web sitesinizden divleri spanları böyle web sitesinde bir belli başlı gruplara grup elemanı yapmak için. Şimdi örnek bir vereyim. Şimdi mesela benim daha önce bir yapmış olduğum site var. Yapmış olduğum sitede şimdi böyle bir alan var. İşte kullanılan teknoloji alan, değil mi? Ben burada şimdi sağ tıklayayım. Şimdi yine açacak buradaki. Fark ettiğiniz ben şöyle topladığımda bakın şimdi bir şunun üstüne geldiğimde Tech Items diye şu itemleri kapsayan bir tane alan var, değil mi? Görüyorsunuz, bir tane alan var. Bu tech ismi kaplayan ben bunun için diyorum ki işte tech isim box içindeki box'lar diyor. Tech isim, evet, tech items içindeki box'lar. Burada kaç tane var? 3, 6, 12 tane. Da kaç tane? 3, 6, aynen 3, 6, aynen 3, 6, 9, 12, aynen 12 tane <laughs> yapmış zannettim. Bunun için 12 tane değer var. Ve 12 tane de div var. Tabi bu divlerin içine class'lar da vereceğiz. O bir sonraki derse konusu ama divleri dediğim gibi gruplamak için. Bunları bir de class da vereceğiz, ID vereceğiz. Ondan sonra bir sonraki derste. Ama divlerin asıl amacı gruplamak için kullanılan. Dediğim gibi işte header yaparken ne bileyim işte mesela header üstteki alan, ne bileyim böyle bir başka bir component böyle bir yapı yaptığımızda ya da en alttaki bir header yaptığımızda header'da görelim mesela kendimiz. Belki bu tabi böyle yaptığım gibi mesela burada bile bak mesela div var. Mesela bak başka mesela UL tag açmışım. Mesela UL'nin içinde class tanımışım. Yani UL'nin içinde div tanımlamışım. Yani div yok da en azından belli bir UL tanımlamış. Onunla belli bir class vermişim. Yani aslında amacı divlerin sizi gruplama yapmak için kullanılan bir element yapısıdır. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.